Harbix. İşte bugün hangi oyundayım bakalım. Anam bu ne be? Ne yazıyor orada? Harbix asmaca. Harbix asmaca mı? Adam asmaca gibi bir şey mi yani? Hop hop bir dakika. Ben bu oyunu kabul etmiyorum. E, anam, anam gövdem nerede? Allah'ım kollarım nerede? Sağ kolum nerede? Yok. Öteki sağ kolum nerede? O da yok. Bacaklar yok. Göbeğim yok oğlum. Göbeğim aha, o da yok. Aha, o da yok. Aha, hiçbir şey yok. Oğlum çabuk oyna bak. Ben böyle travmanın altından kalkamam. Çabuk bir harf söyle.
M.
Neyin M'si?
Mehmet Ali'nin M'si.
Hemen bakıyoruz panomuza. Zort. Mehmet'in M'si yok. Oley. Hadi çiz gövdemi. Heh. O ne lan? E, normal gövdemi çizsene oğlum.
Olmaz. Çöp adam olacaksın. Oyun böyle.
Ey yarabbim ya. Neyse yemek yer geri şişmanlarım. Söyle harf söyle çabuk.
H.
Zort. Oley.
F.
Zort. Bu da yok. Oley.
A.
Anam bu da yok. Zort.
E, Ç.
Eh, Ç varmış tüh ya. Bana bak bacağım bitmeden bileyim deme sakın ha. Böyle kalmayayım sonra. Bir tane daha bileme. E, yumuşak F de. Yumuşak F.
Yumuşak F.
Zort yokmuş. Oley be. Bacak da geldi. Tamam artık bilebilirsin kanka.
R.
Zort yokmuş. Oğlum bil lan.
Yumuşak T.
Zort. Lan yumuşak T diye harf mi var? Yumuşak T nereden uydurdun?
E ama sen demin...
Ama biliyoruz tamam tamam. Sus. L de L. Lahmacunun L'si.
L.
Oley! Buldum oğlum ben. Çilek bu çilek çilek. Buldum. Çilek de çilek.
Hmm, tam emin olamıyorum ki.
Lan neyini emin olamıyorum? Basbariz çilek işte çilek. Söylesene oğlum çilek.
E, çörek.
Zort. Lan zekayı çörek olur mu lan? Orada L var. Çörek olur mu? Delirtme beni. Çilek desene lan.
E, poğaça.
Poğaça mı? Lan oğlum ne poğaçası? Anam direkte çizildi. Ana asıldım ben. Ah, asıldım. Allah'ım ölüyorum. Ulan ben sana göstereceğim poğaçayı. Ah, ah. Dur sallanarak kurtulabilirim. Hop hop hop.
<laughs>
Ah, işte kırdım direği. <laughs> Kaçma lan sana göstereceğim poğaçayı. Anam yürüyemiyorum da böyle cinali gibi bir şey oldum. Çöp adam oldum lan ben. E, tut Harbix tut. Harbix topu tut. Ah! Kim attı lan o topu? He?